Herkese merhabalar. Bugün sizlerle soğuk baklava yapacağız. Çok güzel ve çok hafif bir tatlı. Hemen tarife geçmek istiyorum. Hadi başlayalım. Önce şerbetini yapalım. iki su bardağı kadar toz şekerimi tencereme alıyorum. İçerisine bir su bardağı su ekliyorum ve ocakta kaynayana kadar pişiriyorum. Şimdi kaynayana kadar karıştıralım. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Şimdi altını çok az kısıyorum ve yaklaşık beş dakika kadar kaynayacak bu şekilde. Şerbetimiz kaynarken biz de iç kısmına süreceğimiz yağlı kısmı hazırlayalım. Şöyle yaklaşık iki yemek kaşığı kadar tereyağını tencereme alıyorum ve ocakta eritmeye bırakıyorum. Şerbetimiz beş dakika kadar kaynadı. Altını kapatıyorum ve bir kenara alacağım. Soğumaya bırakıyorum. Evet, tereyağımı ocağıma aldım. Altını açıyorum ve orta ateşte yapıyoruz. Tereyağını yakmamaya çalışalım. Şimdi tereyağımızın erimesini bekleyeceğiz. Üzerindeki köpük köpük olursa köpüklerini alacağız. Şöyle gördüğünüz gibi erirken üzerinde oluşan köpükleri alıyoruz. Yağım eridi. Şimdi altını kapatıyorum ve üstündeki şu kalan köpükleri de alıyorum kaşık yardımıyla. Tereyağımı şöyle kenara aldım ve içerisine bir çay bardağından şöyle iki parmak kadar eksik sıvı yağ ekliyorum ve kaşık yardımıyla karıştıracağım. İçine süreceğimiz yağ karışımı hazır. Baklavalık yufkamı çıkartıyorum. Çok çabuk kuruyan bir yufka olduğu için üzerine şöyle temiz bir bezle kapatacağım. Büyük kare bir borcamda yapacağım. Onun ölçüsüne göre şimdi keseceğiz yufkamızı. Şöyle açıyorum. Sizler nasıl bir kalıpta yapmak isterseniz o şekilde bir kalıp kullanabilirsiniz. Ben bunda yapacağım. Şöyle ölçüyorum. Kenarlarında boşluk kalacak şekilde şunları keseceğim yerleri başka bir tarifte yine kullanacağım. Fakat şimdi şöyle köşeden tam şu ölçüde keseceğim. Şöyle yerlerini belirtiyorum. Şöyle şöyle keseceğim şimdi. Evet, yufkamı kestim ben tam borcamımın boyutunda. Şimdi en alt kısmına şöyle yağlı karışımımdan şöyle çok az sürüyorum. Daha sonra üzerine bir kat yufkamdan koyuyorum. Şöyle düzgünce tam oturacak şekilde koyuyorum.
Ve şöyle yine çok az, sadece fırçamın ucunu değdiriyorum gördüğünüz gibi. Ve yağ sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra bir kat daha koyuyorum. Bu yufkalar kırk dört kat oluyor. Hepsini yapacağız. O yüzden yirmi iki katını önce yapıyorum. Daha sonra arasına çekilmiş ceviz koyacağım. O yüzden hepsinin arasına çok azar azar yağdan şöyle fırçamın ucuyla değdiriyorum. Şimdi bütün yufkamıza, yani yirmi iki kata da bu işlemi uygulayalım. Ben şöyle ara bir kata da ceviz serpiştireceğim. Şöyle kaşık yardımıyla her tarafına gelecek şekilde çok az yapıyorum. Normalde yirmi iki katta bir yapabilirsiniz. Fakat ben bol cevizli olsun istiyorum. O yüzden bu katına da kattım. Şimdi tekrar yine aynı şekilde devam ediyorum yufkalarımı koymaya. Evet, yirmi iki kat yufkamızı koyduk. Şimdi arasına bolca ceviz koyuyorum. Sizler fıstık da koyabilirsiniz, fındık da koyabilirsiniz. İstediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. Ben cevizli yapıyorum. Diğer yirmi iki katı yaparken fırınımızı yüz yetmiş derece alt üst ayarına getiriyoruz. Fansız fırında pişireceğiz. O yüzden fansız fırınımızı ayarlıyoruz şimdi. Şimdi diğer katlarını yapmaya başlayalım. Şöyle yine aynı şekilde bir yufka koyuyorum. Yağlıyorum ve tekrar yufkayla kapatacağım. Yine aynı işlemleri diğer yirmi iki kat için yapalım. Evet, bütün katlarımızı yaptık. En üstüne yine yağ sürdüm ve şimdi dilediğiniz boyutta dilimleyebilirsiniz. Ben şöyle baklava boyutlarında dilimleyeceğim. Baklavamızı dilimledik. Şimdi yüz yetmiş derece alt üst ayarı fansız fırında yaklaşık bir saat kadar kontrollü pişirelim. Baklavamız pişerken biz de soğuyan şerbetimizin, yani ılıyan şerbetimizin içerisine iki su bardağı kadar süt ekliyoruz ve karıştıracağız. Şöyle karıştırıyorum ve şerbetim hazır bir şekilde bekleyecek. Yaklaşık bir saat sonra sıcak baklavamızın üzerine soğuk şerbetimizi dökeceğiz. Evet, baklavamız pişti. Şimdi çıkartıyoruz fırından. Evet, baklavamızı çıkarttık. Şimdi ilk sıcaklığı çıkana kadar yaklaşık on on beş dakika bekleyeceğiz. Daha sonra soğuk şerbetimizi üzerine dökeceğiz. Evet, ilk sıcaklığı yaklaşık on on iki dakika aralığında geçtikten sonra şerbetimizi şöyle bir karıştırıyorum ve kepçe yardımıyla yavaş yavaş döküyorum. Birden dökmüyoruz. Şu şekilde her yerine gelecek şekilde dökelim.
Şimdi yaklaşık bir saat kadar hem şerbetini çekmesini bekleyeceğiz hem de soğumasını bekleyeceğiz. Daha sonra süsleme aşamasına geçeceğiz. Benim soğuk baklavam yaklaşık üç dört saat kadar güzelce soğudu. İyice soğumasını bekledikten sonra süslemeye geçin. Şimdi üzeri için arkadaşlar şöyle iki yemek kaşığı kadar kakao ve bir yemek kaşığı kadar süt tozunu karıştırıyorum. Sizler pudra şekeri de koyabilirsiniz fakat tatlı olduğu için ben te- tercih etmiyorum. Şimdi güzelce karıştıralım. Ve şöyle üzerine güzelce eleyerek koyacağım. Her tarafına gelecek şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi şimdiden çok güzel görünüyor ve ben şöyle hepsinin üzerine ceviz koyacağım, ceviz yaptığım için. Güzel bir şekilde süsleyelim. Son olarak üzerine çikolata rendelerseniz çok güzel bir lezzeti olur ve çok şahane görünür. O yüzden çikolatamı rendeledikten sonra servis aşamasına geçeceğim. Gördüğünüz gibi tatlımız çok güzel görünüyor. Şimdi yaklaşık yarım saat kırk dakika kadar buzdolabında soğuduktan sonra servis aşamasına geçebiliriz. Evet, güzelce soğuyan soğuk baklavamızı şimdi servise hazır edelim. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Çok lezzetli bir tatlı ve çok hafif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.